Saat başında bu saate başlarken altını çizmiştik. Geçtiğimiz saat içinde son dakika gelişmesi olarak aktardık. Ermenistan Dağlık Karabağ işgalini sona erdirmişti Azerbaycan 44 yıllık vatan muharebesiyle bir ateşkes anlaşması imzalandı. Açıkçası topyekün ortadan kalkmasının, imhasının önüne geçti Rusya. O ateşkese de zaten kameralar önünde değil, bulunduğu, saklandığı bir noktadan imza attı. Paşinyan, Ermenistan Başbakanı. Ama o gün bugündür barış anlaşması imzalanmış değil. Arada ateşkesi ihlaller devam ediyor ve maalesef bugün Laçin'de bir Azerbaycan askeri şehit oldu. Böyle devam ederse topyekün imhası gündeme gelir demişti Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Nihayetinde Rusya'nın sorumluluğunda olan o bölgenin Ermeni güçlerinden, yasa dışı unsurlardan temizlenmesi sorumluluğu hala yerine getirilmediği için Azerbaycan bugün itibarıyla Laçin'de kısas operasyonu, anti terör operasyonu başlattı. Evet, terör. Geçmişte Ermeni terörü Türkiye'nin canını da çok yaktı. Buna dair önemli bir gelişme var. Avustralya polisi 1980 yılında Türk diplomatları şehit eden Ermeni teröristlerin peşinde. Olaydan tam 42 yıl sonra bir ses kaydı ortaya çıktı. Bir kadın terör saldırısının sorumluluğunu üstleniyor. Şimdi o sesin sahibi aranıyor.
Türk diplomatları şehit eden Ermeni teröristler mercek altında. Avustralya polisi 1980 yılında düzenlenen terör saldırısına dair kritik yeni bir kanıt paylaştı. Ses kaydı yayınlandı. Bir kadın konuşuyor. İki Türk diplomatın katledildiği terör saldırısının sorumluluğunu üstleniyor.
We have no connection at all with the so-called Armenian Secret Army, and Turkish institutions are our target.
Sesin sahibinin kim olduğu bilinmiyor. Avustralya polisi teşhis edilmesi için destek istedi. Dosya eski, tam 42 yıllık ama Türkiye için acısı hep taze ve sıcak. 1980 yılının 17 Aralık günüydü. Türkiye'nin Sydney Başkonsolosu Şarık Arıyak ve güvenlik ataşesi Engin Sever işe gitmek için araçlarına yönelmişti. Bu sırada kimliği belirsiz iki erkek Arıyak ve Sever'e ateş açtı. Motosikletle kaçtılar. İki Türk diplomat şehit oldu. Saldırı güvenlik ataşesi Sever'in eşi ve 8 yaşındaki kızının gözleri önünde yaşandı. Olay Avustralya'da işlenen ilk uluslararası siyasi cinayet olarak kayda geçti. Sorumluluğu kendisine Ermeni Soykırımı Adalet Komandoları diyen terör örgütü üstlendi ama kimseye suçlama bile yöneltilmedi. Soruşturma 2019 yılında yeniden açıldı. Faillerin yakalanmasına yardım eden kişilere 1 milyon Avustralya doları ödülü vaat edildi. Dışişleri Bakanlığı geç de olsa adaletin sağlanacağı umudu doğdu dedi. Şimdi umut daha fazla. Avustralya polisinin yayınladığı yeni ses kaydı, yıllardır adaletten kaçan teröristlerin bulunmasına yardım edebilir. Faillerin şu anda 60'lı yaşlarında olduğu düşünülüyor. Daha önce bilgisayar yardımıyla robot resimleri hazırlanmıştı. İçlerinden biri dijital olarak yaşlandırılıp 60'larındaki görüntüsü elde edildi.
Asala gibi Ermeni terör örgütlerinin saldırılarında 31'i diplomat, 58 Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Yüzlerce kişi de yaralandı. Saldırıların gerçekleştiği ülkelerdeki soruşturmaların çoğu sonuçsuz kaldı. Davalar faili meçhul olarak kapatıldı.